En son ne dedi? Şu okullardan işte şu kadar başarı oranlarını yakaladık. Bizim oturup sizlerle şunu konuşmamız. Niye yayamıyoruz her yere? Buradan sınıf tartışmasına girmeyeceksin. Bir şey girme. Yani o tartışmaya da girmiyorum. Ben diyorum ki o okulun elde ettiği başarıyı diğerleri niye elde edemiyor? Sorun ne? Hemen insanlar şuna gidiyor. Efendim sınavlarda usulsüzlük yapılmıştır. Değil kardeşim. Sınavlarda usulsüzlük yok. Tamam. Niye belli bazı okullar bu başarıyı yakalıyor? Niye özel okullar veyahut da belli bazı devlet okulları yakalıyor da genel toplamda sen bunu sağlayamıyorsun? Bana bunu söyle kardeşim ya, bana bunu anlat ya. Bana şu söyleniyor. Diyor ki sağlıkta işte şu hizmetleri veriyor. Ya şimdi öyle değil. Paran varsa iyi hastaneye gidiyorsun. Paran varsa iyi okula gidiyorsun. Paran yoksa verdiğime şükredeceksin.
Ama şehir hastaneleri de kötü değil hocam.
Bak kötü demiyorum sana. Ama ama sen bunu sürdürülebilir kılacaksın. Kılarken iki husus yapacaksın. Bir, ne kadar finansmanını doğru yapabiliyorsun, işletebiliyorsun ve kontrol edebiliyorsun. İkincisi ise tasarruf öyle olur bak. Vatandaş sosyal devlette herhangi bir ayrım olmaksızın, bana kötü örnekleri verme. Özel hastaneye gittiğinde aldığı hizmete yakın bir hizmeti alabiliyor mu?